Hocam prostat için ne önerirsiniz? Prostat için cüce palmiye. Cüce palmiye, cüce palmiye. Meyvesinin ekstraktı. Yakotu ekstraktı. Altın başak otu ekstraktı. At kuyruğu ekstraktı. Vesaire. Cüce palmiyenin meyvesinin birleşiminde çok önemli bir madde var. Beta sitosterol. Nedir? Doğal kortizon. Yani kimyasal kortizon değil, doğal. Bitkisel olduğu için vücut bunu kullanır, atar. Ama kimyasal kortizon hücrenin yapısını, dokusunu bozar. Yani adam sarhoş. Evinin anahtarını bulamıyor, bilemiyor. Değişik anahtarlarla deniyor. Ne oluyor? Sonunda kapıyı kırıyor. Sentetik de böyle. Hücrenin içerisine girmek için hücreyi bozar. Tahribatı çok büyüktür. Kortizon, sentetik. Ama bitkisel, doğal öyle değil. Doğal olduğu için yan etkisi yok. Cüce palmiye seti B ile tedavi ederiz. Sorun değil. Vatandaşın biri bana geldiğinde Silivri'den prostat olmuş 150 gram greyfurt kadar. Nerede kaldım bugüne kadar dedim. Dedi ki ameliyat olmak istemedim. Niye? Ameliyat olursam cinselliğim biter. Cinsellik benim için çok önemli. Araştırdım. Ameliyat olanların %85'inde cinsellik kalmıyor dedi. Aa, öyle mi? İyi. Adam kafa oraya takmış. Korkudan gidememiş. Sorun yok, tedavi ederiz dedim. Önce testisle makat arasına birkaç tane sülük vur evde veya vurdur. Pis kanı temizlesin. Ondan sonra başla dedim. Ya sülük olur mu oraya? Olur, niye olmasın? <laughs> Cüce palmiye setiyle 6 ay tedavi ettik. Çok zaman aldı ama iyileşti çok şükür.